Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Her zaman sizler için Sessizce Bir Aşk kanalında Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımların, yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.